Merhaba arkadaşlar, ben Vatanay Özbeyli. Ee, Photoshop derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün konumuz ateşten yazı oluşturmak. Ee, bu dersin adı alevli yazı olarak da geçiyor. Gayet kısa, gayet kolay bir ders. Ee, lafı hiç uzatmadan derse başlayacağım. File'dan New seçeneğine giderek veya Kontrol N kısa yol tuşuyla yeni bir çalışma alanı oluşturacağız. sekiz yüz altı yüz bizim için yeterli. Diğer ayarlarla hiç oynamadan OK'ye basıyorum. Burada birkaç hatırlatmada bulunacağım. Ee, birincisi arka plan rengi. Arka plan rengi siyah veya siyahın türevi gri tonları olabilir ama koyu olmasına dikkat edin. Ee, yazı rengi ise bunun tam zıttı beyaz renk olmalı. Ee, yazı tipi ise e, kalın olmalı bu sebepten ötürü. E, ince yazılar e, alev efektinin içerisinde kaybolacaklar. Dolayısıyla kalın yazılar kullanın. Veya bold seçeneği kullanılabilen yazı tipleri bulun. E, Candela Bold uygundur. Arial Black olabilir. Arial'ın kendisi de olabilir. Ee, eğer yazınız yeterince kalın değilse Photoshop'un kendi karakter menüsünden bu şekilde manuel bold uygulayarak yazıyı biraz daha kalın kılabilirsiniz. Ben yazımı ekliyorum. Yazıyı ekledikten sonra e, klavyemin alt tuşuna basarak yazıyı sürüklüyorum ve bir yedek oluşturuyorum. Üstteki Adobe WordPress yazısıyla daha sonra ilgileneceğim. E, yavaş yavaş alevin kıvrımlarını oluşturalım. E, ilk olarak Filter'dan Stylize Wind seçeneğine giderek alevin kıvrımlarını oluşturuyorum. Sağdan sola doğru uzanan bir rüzgar efekti uygulanıyor yazıya. Default değerleri hiç ellemeden OK diyorum. Ee, aynı efekti yukarıya, aşağıya ve sağa da uygulamak için görüntümü çevirmem gerekiyor. Image, Image Rotation doksan seviye diyerek ekranı doksan derece sağa yatırıyorum. Ve kontrol F kısa yol tuşuyla veya direkt filter'dan Wind'e gelerek aynı efekti yineliyorum. Bu işlemi iki kez daha yapacağız. Evet, son bir kez ekranı yatırıp varsayılan görüntüyü tekrar elde ettik. Şimdi uygulamam gereken bir efekt daha var. Filter, Distort, Ripple diyerek e, daha fazla kıvrım elde edeceğim. Gördüğünüz gibi uzantılar kıvrımlı hale geliyor. Bu efekti e, yedeğimi de uygulayacağım. Filter, Ripple diyorum ve aynı efekti burada da uyguladım. Devam ediyoruz. E, videonun altında ben Fire JPEG isimli bir dosya paylaştım. E, bu bir desen, bir texture. Ben bunu kullanacağım. E, siz de bunu kullanabilirsiniz. İstiyorsanız başka ateş görselleri de kullanabilirsiniz. File'dan Place diyerek Fire JPEG'i çalışma alanına ekliyorum ve alt kısmı arrange ediyorum. E, Fire JPEG'in en renkli kısmı sizin de fark ettiğiniz gibi bu kısım. Alevin e, kırmızının ve sarının en yoğun olduğu ve en canlı olduğu alan burası. Dolayısıyla e, kendi hazırladığım yazıyı buraya taşıyorum. Sonrasında ise e, yazının etrafını Select Tool'la tarayıp e, kontrol tuşuna basarak yazıyı çok az sürüklüyorum.
Ve bu şekilde bir görüntü oluşuyor. E, şu an yazının çevresi seçildi. E, yazı karakterleriyle birlikte Wind ile oluşturduğumuz uzantılar da seçildi. Pek anlaşılmasa da. E, şimdi e, layer'ımızı fire ayarlayarak kontrol C ve kontrol V tuşlarına basıyorum. Ve bir kopya oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi. Ee, bunun dışında bütün layer'ları siliyorum. İşime yaramayacaklar. Tamam. Ee, şimdi fark ettiğiniz gibi alev efekti büyük ölçüde oluştu. Son birkaç detay kaldı. Ee, Layer bir sağ tıklayıp Blending Options diyorum. Buradaki stil efektlerini tek tek uygulamakta fayda var. Ee, bunları kurcalamalısınız. Ee, çok güzel varyasyonlar oluşturabilirsiniz. Ben sadece iki tanesini kullanacağım. Inner ve Outer Glow. Ee, Outer'la başlayalım. Ben dışarıya doğru e, koyu bir kırmızı, hatta turuncu renk uygulayacağım. Ateşin iki rengi turuncu ve patlayan bir sarı rengidir. Siz de bunları kullanın. Şöyle bir turuncu. Tabi burada blend modu normal. Opacity'de yüzde yirmi yüzde on beş civarına çekmekte fayda var. Yoksa büyük değişimler oluşur. Evet, şöyle tamam. Şimdi Inner Glow. Burada da sarı kullanacağım. Şöyle bir sarı. Yine opacity yüzde on beşe çekiyorum. Bakalım nasıl bir fark oluştu böyle. Çok az. Tamam. Okey. Ee, yazı okunabilirliğini fazlasıyla kaybetti. Ee, burada devreye hazırladığımız yedek giriyor. Onu tam üzerine taşıyoruz. Kenarlarda boşluk kalabilir. Onları fazla önemsemeyin. Hepsi kapanacak. Ee, layer'ın türünü değiştirerek overlay'e getiriyoruz. Ee, böylece sizin de fark ettiğiniz gibi gayet okunabilir bir alev efekti oluşuyor. Ee, bugünkü dersimizde ateşten yazı nasıl yapılır, e, alevli yazı nasıl yapılır bunu işledik. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin.